Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün size yeni bir konseptle ilk defa bir dizi tanıtımıyla karşınıza çıkacağım. Ve ilk dizi olarak da Modern Family, Türkçesine muhtemelen Modern Aile diye çevirmişlerdir, adlı 11 sezon süren dizi hakkında konuşacağım. Ve bu diziyi konuşurken de e, konusu spoiler vermeden, karakterlere geldiğim zaman spoilerlı belki birkaç bölümden bahsedebilirim ve son olarak da diziyi kimler izlemelidir, kimlere daha uygun gelir tarzında yorumlarımı paylaşacağım. Bekletmeden Modern Family'den bahsedecek olursak bizim 3 tane ailemiz var. Pritchett Delgado ailesi, Pritchett Dunphy ailesi ve Pritchett Tucker ailesi. Ve bu üç aile arasındaki bütün karakterlerin kendine has özellikleri var ve biz bu üç ailenin gözünden ailedeki ufak sorunlar, o sorunlar nasıl çözülür, günlük hayattaki bazı olaylar aileye nasıl etki eder, onların birbirlerine yaptığı şakalar nasıl sonuçlanabilir tarzında. Bu ailelerdeki karakterler gözüyle bir nevi Amerika'daki aile yapılarını veya kendimizin görmek istediği aile yapıları ile ilgili hoş diyebileceğimiz vakitler geçiriyoruz. Ama bazı bölümler var ki insanı oldukça üzüyor ve düşündürüyor. Kimi bölümler hani bu kadar da olmaz diyorsunuz ama gayet bence güzel bir teması var. Genelde çoğu insan eleştiri yaparken belli bir sezondan sonra her şeyi hep tekrar ediyor tarzında yorumlarda bulunuyor. Bu kısmen doğru ama atıyorum yemek yerken yemeğinizin yanında sıkılmadan izleyebileceğiniz bir dizi diyebilirim sizin için. Ailelerden başlayacak olursak oradan karakterlere geçeceğiz. Pritchett Delgado ailesi. Bütün ailelerde Pritchett şeyi göreceksiniz. Çünkü hani o üç aileyi de bağlayan kısım Pritchett ailesinden geliyor. Baba Pritchett'tan başlayacak olursak Jay Pritchett. Kendisi tam bir geleneksel Amerikan babası. Şimdi geleneksel Amerikan babasından ne anlatmak istiyorum? 1950'lerden itibaren 80'lere kadar diyebiliriz. Hatta günümüzde bile bunun örneklerini görebilirsiniz. Amerikan babası dendiği zaman insanların aklına günün büyük bir çoğunluğunda işte ailesine yemek getiren ama ev işlerinde ya da çocuklarına yeterince şefkat, sevgi ya da e, ev işlerine yardım etmeyen bir tipleme olarak aklınızda bulunabilir geleneksel Amerikan babası. Ve Jay de aslında bu karakterlerden ve bu böyle bir karakter olmasında babasının da bu tarzda bir karakter olup bu şekilde davranması büyük bir özel önem taşıyor. Hatta bölümlerden birinde oyun tarzında bir kısım oynanırken ve insanların, o ailedeki kişilerin kendi duygularını açığa vurmaları istenirken Jay ilk başlarda işi dalgaya alıyor ve bence o bölüm muazzam bir bölüm. Bölümün sonunda bir duygu patlaması yaşıyor ki hani "Duygular mı hani, ne duygusundan bahsediyorsunuz? Benim babam hani ben hastayken bana hiçbir şey yapmadı. E, mezuniyet balomda aldatıldım. Babam otur hayatına devam et dedi. Bütün hayatım boyunca hani kimse bana bu şekilde davranmadı. Hani siz bana ne duygusundan bahsediyorsunuz" tarzında bir çıkışı var. Dizdeki bence en güzel çıkışlardan. Ve Jay karakterinde de görüyoruz ki aslında sezonlar geçtikçe duygularını çok daha fazla belli ediyor. Bunda yaşlılığın da muhtemelen etkisi var. Ve Joe karakteri, yani dizideki ikinci oğlu doğduktan sonraki kısımdan sonra zaten Jay'in o kısmına daha çok değineceğim ve görece sevdiklerini hani seven ama uzaktan seven bir baba figürü diyebiliriz Jay hakkında. Gloria karakteri muhtemelen dizide en fazla sevilen 2-3 karakterden birisidir. Çok orijinal diyebileceğimiz bir kısım ve şöyle diyebiliriz aslında Gloria hakkında. E, aslında bir yani biz İngilizce konusunda konuşacak olursak hani bir Türk yurt dışına çıktığı zaman böyle hani "Aman ben kötü konuşsam benle nasıl dalga geçerler, böyle yaparlar mı" diye düşünüyorsunuz ama burada Gloria karakterini izliyoruz. Gayet kendinden emin bir şekilde konuşabiliyor ve karşısındaki insanlar tam arada sırada bazı kısımlarda dalga geçiyorlar ama birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar ve bu bence güzel bir özellik, Gloria'daki o özgüven. Ve diğer güçlü oğlu Bianca Kolombiya'dan göç ediyor ve çocuğunu alıp hani hem çocuğuna bakıyor hem kendisine bakıyor hem belli bir aşamaya geliyor. Bu açıdan hani dizdeki en güçlü figürlerden birisi ve hani pek çok hani genç kıza da iyi bir rol model olduğunu düşünüyorum şey açısından, okuduğum yorumlarda falan Gloria'dan fazlaca etkileniyorlar. Ve Gloria'nın en büyük özelliklerinden biri geleneklerini, kültürünü ve aile yapısını aşırı düşkün, aşırı yani o açıdan geleneksel takılıyor diyebiliriz. Hatta oğluna karşı, özellikle Manny'e karşı aşırı korumacı bir yapıda ve Kolombiya geleneklerini yaşatmaya çalışıyor ve Kolombiya ile ilgili geçen bölümler de gayet komik, eğlenceli bölümler ve gayet güzel mesajlar da veriyor.
Manny'den bahsedecek olursak, her ne kadar o da baktığımızda bir Kolombiyalı bir kişi olmasına rağmen hani Kolombiya köklerine oldukça uzak, yaşıtlarına oldukça uzak, yaşıtlarıyla adapte olmakta zorlanıyor. Oldukça naif ve romantik bir kişilik, hani yaşıtları böyle ergenliğini yaşarken o yine çok yaşlı biriymiş gibi davranıyor. Davranıyor demeyeyim de hani kendisini yaşlı bir kişi gibi görüyor. Hatta şöyle bir bölümde bir muhabbet vardı. Kendisi çok kahve seviyor ve bir bölümde kahve sipariş ederken işte e, barista onu görmeden işte bize her hafta gelen 45-50 yaşlarında bir müşteri var. O yine o sipariş veriyor diyor. Sonra bir bakıyoruz içeri Manny girmiş. Ve burada Manny hakkında söyleyebileceğimiz kısım aslında annesiyle olan etkileşimi dizinin büyük bir bölümünde e, görülüyor, yani annesiyle olan ilişkileri o Manny'nin gelecekteki ilişkilerine bile etki ediyor o açıdan. Hani düşünme kısmında Manny ile Gloria'nın ilişkisi güzel bir düşünme aralığı sunuyor. Son olarak Pritchard Delgado ailesinden bakacağımız son karakter Joseph Fulgencio Pritchett. Fulgencio ismini aldığı bölüm oldukça komik bir bölüm. O da eğlenceli bir bölüm. Ve dizideki aslında gelecek konseptini biz Joe karakteriyle birlikte görüyoruz. Joe doğmadan birkaç bölüm önce Jay karakteri çok fazla boşluğa düşüyor ve artık hayatta ne yapmasını bilemediği bir duruma düşüyor neredeyse. Ve bu noktada Joe'nun, yani Gloria'nın Joe'ya hamile olması ve Joe'nun gelişi bir nevi Jay'e devam etmek için bir amaç veriyor. Onun dışında e, Jay'in aslında değişimini Joe sayesinde de pek çok kez görüyoruz. Hani ondan önceki, hani Joe'dan önceki çocukları, Joe'nun abisine, ablasına baktığımız zaman işte Manny'dir, Claire'dir, diğerine de aklıma gelmedi, birazdan söylerim. Onlara göre Jay çok sertken Joe'ya çok daha şefkatli, çok daha modern bir şekilde yaklaşıyor ve Joe'nun sahneleri de görece az ama çok iyi sahneler diyebilirim Joe hakkında da. İkinci ailemiz Dunphy Pritchett ailesi. Benim açık ara favori ailem. Çok muazzam hikayeleri var ve yani çok güzel izletiyorlar kendilerini. Ve Bana kalırsa dizideki en iyi karakter Phil Dunphy karakteri. En eğlenceli, en eğlenceli, en komik, en düşünceli karakterlerden. Çok iyi bir eş, çok iyi bir koca. Gerçi ikisi de aynı oldu. Çok iyi bir baba çocuklarına karşı. Yani çok yani her açısıyla çok iyi arkadaş. Yani her şeyi güzel şekilde veriyor ve Claire'la olan birliktelikleri bence hani pek çok insanı "Ya keşke benim de böyle bir ilişkim olsa" dedirtecek tarzdan. Birbirlerini çok iyi tamamlıyorlar ve Instagram'dadır, TikTok'ta da vardır galiba. Hani bir tane sahne var. Phil'le Claire arasında işte Claire şey diyor: "Madem eşine çok saygı duyuyorsun, neden bir burada benimlesin" tarzında. Ve insanlar aslında o sahneyi yanlış algılıyor işte. Eşini aldatıyor, böyle şey mi yapılır? Aslında Phil'le Claire arasındaki bir hani ko- e, kendi aralarında eğlenceli buldukları bir içerik bu. Ve Phil'in en güzel kısımlarından biri de sihirbazlıkla, o içindeki çocukla her zaman iç içe olması. Ve son sezonlarda birazcık sihirbazlık işleri artıyor. Birazcık sıkıcı mı diyebiliyoruz ama dizideki en güzel karakterlerden. Claire karakteri dizideki en rekabetçi karakterlerden. Bunun rekabetçi olmasında da annesi ve babasının, hani Jay'den bahsettik ama Dee'den de bahsedebiliriz. Yani Claire ve Mitchell, şimdi aklıma geldi Mitchell. Aslında çok da güzel bir aile kız yani aile saadetine sahip değil. Gloria ile birlikte aslında çok daha iyi bir aile oluyorlar. Yine Phil'le birbirlerini çok iyi tamamlıyorlar, çok iyi bakıyorlar. Onu Phil kısmında da bahsetmiştim. Ve Claire karakterin bence en önemli kısımlarından biri babasından aşırı etkileniyor. Hani Jay kısmında Jay babasından etkileniyor demiştik ya. Claire de babasından aynı şekilde etkileniyor. Habire babasını etkileme, babasından övgü alma çabasında. Ve aynı Jay gibi çocuklarına göre bazen fazla uzak, fazla sert olabiliyor ama günün sonunda çocuklar da aslında annelerinin onların iyiliği için böyle bir şey yaptığını anlıyor. Hayley karakteri, şimdi çocuklardan bahsedeceğim. Üç tane çocuk var burada. Ailenin en büyük çocuğu ve ilk sezonlarda görüyoruz ki aslında Hayley'i akademik olarak düşünülüyor. İşte üniversiteye gidebilecek mi, kalacak mı ama biz Hayley karakterini zaman geçtikçe görüyoruz ki sosyal medya ilişkilerinde çok iyi, sosyal medyayı etkili bir şekilde kullanabiliyor. Partilerde, insan ilişkilerinde gayet iyi bir genç karakter ve en büyük anlatılan kısımlarından birisi de annesine Gençliğini andırması, onda benzerlik yaşaması ve hatta hamileliğine kadar, çocuğuna kadar hep bir annesinin korktuğu olmaması gerektiği, kimi zaman Haley korktuğu şeyleri yapıyor, annesinin korktuğu şeyleri kimi zaman yapmıyor, annesine dönüyor ve Haley bir nevi annesiyle içten bir şekilde ilerlediği bölümleri görüyoruz. Alex bence dizideki en yani e, ayrı karakterlerden biri. Ailenin ortanca çocuğu ama hani ne Phil'i çok andırıyor, ne Claire'i çok andırıyor. Akademik olarak çok başarılı, dahi diyebileceğimiz bir karakter. Ama e, aileyle olan iletişimi tamam. Hani günün sonunda güzel diyebileceğimiz bir seviyede ama Luke ya da Haley ile olan aile dinamiği Alex'te o kadar çok olmuyor. Alex'in bana kalırsa en özel kısmı, en özel diğer karakterlerden ayıran kısmı kendisinin aslında bilincinde. Hatta dizideki en karanlık diyemeyiz herhalde de en düşündüren bölümlerden birinde mesela Alex terapist yani baskıdan dolayı işte okulla ilgili baskısı, kendi hayatıyla ilgili baskılarından dolayı terapi almak istiyor ve hani ailesine söylemeden, kardeşlerine belirtmeden bunu her şeyi ayarlıyor ve ailesi bir şaşırıyor yani. Alex böyle bir şeyi nasıl başardı? Hani ve Alex'in açıklamaları şey yaptıktan sonra bir nevi Alex ailedeki şey gibi oluyor. Daha yetişkin karakter Alex'miş gibi oluyor ve Alex'in o açıdan e, diğer karakterlerden ayrı olduğunu söyleyebiliriz. Ve eksiklik diyebileceğimiz hani kendi karakter olarak eksikliği de sosyal ilişkiler konusunda sıkıntı yaşaması. Bu konuda Haley ile birbirlerinin zıtlar ve o zıtlık e, nasıl anlatayım? Dizide bize bolca gösteriliyor. Son olarak Luke karakteri, Luke Dunphy, ailenin en küçük çocuğu ve akademik olarak en az beklentide olan karakter. Hatta e, belli bölümlerde Luke'un hani zekasında bir gerilik var mı diye tartışma, ya tartışma demeyeyim de onlar bile düşünülüyor. Ama yani bazı insanları şaşırtan bir şekilde hani lise bittikten sonra kendi ayaklarında en hızlı durabilen karakter herhalde. E, golf kulübünde garson, yani garsonluk değil de onlara özel yani böyle garsonluğun da servisinde bulunduğu bir yani gençlerin çalıştığı bir iş var ve orada çalışıyor ve orada da gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Hatta kız kardeşine borç verdiği oluyor, kendi arabasını aldığı oluyor ve Dizinin ilk sezonlarında babasıyla aynı şeyleri yaparken böyle ikisi de bir sihirbazlıkla uğraşırken ve babasının gençliğini andırırken aslında büyüdükçe hep her şeyde benimsemediği karakter olarak görücü değiştiği kısımları da görüyoruz. O açıdan da Luke karakterinde dolu bir karakter diyebiliriz. Son olarak Pritchett Tucker ailesinden bahsedecek olursak Cameron Tucker bence dizideki en iyi oyunculardan. Böyle o enerjisini, o aurasını o kadar güzel yansıtıyor ki izleyiciye. Muhtemelen pek çok izleyicinin de favori karakteri olabilir. O da aşırı eğlenceli, aşırı komik. Cameron hakkında tarla hayatından gelmiş, hani böyle çiftliklerde büyümüş bir karakter ve diğer karakterler tarafında zaman zaman o çiftlik hayatı ile ilgili dalgası geçiliyor ve Cameron'ın en büyük özelliği bütün duyguları çok ekstrem seviyede yaşıyor. Böyle bir anda çok mutlu oluyor, bir anda ağlayacağı zaman böyle çok düşüyor, çok yükseliyor. Hani Cameron karakteri yani çok eğlenceli ya, böyle üzüldüğü kısımlar bile o kadar eğlenceli ki yani kahkahalar atarak belli başlı kesitlerini bile saatlerce izleyebilirsiniz. Mitchell karakteri e, Claire'in kardeşi, Jay'in oğlu. E, aslında Mitchell karakteri de hani babasından, annesinden o rekabetçiliği, o sevgi eksikliğini hisseden karakterlerden. Kendisi hukukla uğraşıyor. E, eşine ve çocuğuna, partnerine ve çocuğuna oldukça bağlı. Diğer karakterler kadar hani derin bir karakter mi? Bence değil. Hani tamam bir hikayelere falan anlatılıyor ama bence diğer karakterlere kıyasla birazcık zayıf kalabiliyor. Ama yani iyi bir karakter diyebiliriz yani. Lily Tucker Pritchett, Cam ve Mitch'in evlatlık çocuğu. Kendisi Vietnam'dan, yani Cam ve Mitch Vietnam'dan evlatlık ediniyor. Ve bir nevi Alex'e benziyor. O da bu ailedeki dengeyi sağlayan karakter de Lily aslında. Hani genç yaşında olmasına rağmen ailedeki pek çok denge işini, pek çok ev işini Lily ayarlıyor.
Yaşıtlarına göre o da görece zeki. Hatta sınıfı falan atlıyor. Ve Lily hakkındaki en güzel verilen mesajlardan birisi de hani e, Lily'yi bebekliğinden işte ergenliğinin başına kadar gördüğümüz için hani o büyümesini çok güzel bir şekilde görüyoruz. Hani çocuk olduğu bölümlerde işte ailesi işte eşcinsel olduğu için "Ben de eşcinselim, ben Vietnamlı değilim, ben çocuk değilim, ben eşcinselim" falan diyor. Hani insanlar şey diyor. Hani sen bu şekilde değilsin. Hani sen babanla babalarına bu şekilde olduğu için mi hani bu şekilde söylüyorsun diyor. Aslında o sebepten söylediği açığa çıkıyor. Ya da ergenliğe geldiği zaman işte müzik muhabbeti dönüyor. E, Cam'le Mitch böyle daha çok pop takılırken böyle daha e, kendi yaş grubundaki müzikleri severken Lily'ye bir bakıyoruz metal müzik dinliyor böyle. Cam'le Mitch de şaşkına dönüyor. Ve Lily karakteri bence o ailedeki o kaosu da kaos olsun, denge olsun çok güzel bir şekilde veriyor. Ve bilmiyorum, genç Lily özellikle, genç demeyeyim de çocuk Lily bence aşırı komik sahneleri de var yani. Hatta bir tane sahnesinden bahsedip son karakterimize geçebiliriz. Cam'le Mitch'in hani kız bir arkadaşları var böyle çok eğlenmeyi seven, belki sahnesi siz şu anda hatırladınız bile. Ve Cam'le Mitch böyle birbirleriyle vakit geçirdi diye böyle kız karakter kıskançlığa falan başlıyor ve bir anda evlenmeye karar veriyor. Hatta Cam'le Mitch de şaşırıyor. Ve o kız Lily'yi o kadar fazla kıskanıyor ki diyor işte: "Kusura bakma, seni bu düğüne çağıramam. Çünkü çocuklar falan olmayacak." Ama aslında bir nevi Lily'ye gıcıklık. Genç çocuk Lily de diyor ki: "Sıkıntı değil, ben senin sonraki evliliğine gelirim." Diğer karakterler bir şey oluyor böyle, Mitch falan bir şaşırıyor yani. O amaçla demek istememiştir falan. Sonra Lily ile kız tek başına kaldığı zaman "Sen benim ne amaçla söylediğimi biliyorsun" diyor Lily. Ve yani çok güzel iğneleyici cevapları var ya Lily'nin. Eğlenceli karakter kesinlikle. Rexford Tucker Pritchard son bölümlerde görüyoruz. Hani çok anlatılacak bir özelliği var mı? Bence yok ama o da hani buradaki yeni çocuk karakterler genelde dizinin geleceğini şey yaptığı için o açıdan güzel bir kısım. Yorum yapacak olursam hani her genç insanın izlemesi gerektiğini düşündüğüm bir eser ve gayet izlenebilir bir eser. O yüzden sizlere öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.